İlk ders zili bugün çaldı. on yedi milyon aşkın öğrenci bugün okula merhaba dedi. Veliler de heyecanlıydı. Önce bugün neler yaşandı ekranlara getirelim. Ardından da bir psikologla, bir e, iletişim uzmanıyla değerli seyirciler, bugünkü hem heyecanı konuşalım hem de öğrenci veli, öğrenci öğretmen ilişkisi üzerine sorularımız olacak. Eda Bagci stüdyomuzda olacak. Önce bugün yaşananlara bakalım.
üç aylık tatil bitti, okul zili yine çaldı. on yedi milyon öğrenci ve sekiz yüz bin öğretmen ders başı yaptı.
Okulda boyama falan yapıyoruz. Ders çalışacağız. İlk geldiğim gün ders çalışmadık, boyama yaptık. Çok eğlenceli şeyler yapıyoruz teneffüste.
Ana sınıfı ve birinci sınıf öğrencileri okula uyum sağlamaları için bir hafta önce ders başı yapmıştı.
Okul korkusu diye bir şey yok olduğu için.
Ama bazı arkadaşların ağlıyor okula gelmemek için.
Ah, onlar sadece annelerini özlüyorlar. Ben, ben annelerimi özlemiyorum.
Minik öğrencilerin büyüklerinden bir de isteği vardı.
Dersleri kısa, teneffüsleri uzun yapar mısınız? Biz çok oynamak istiyoruz.
Veliler de en az öğrenciler kadar heyecanlıydı.
Çocuklar heyecanlı ama velilerin daha heyecanlı olduğunu görüyoruz.
Aynen öyleyiz, şu anda çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyız. Ondan daha çok heyecanlıyız.
İlk ders zilinin çalmasıyla birlikte İstanbul'da iki milyon yedi yüz bin öğrenci ders başı yaptı. Öğrenciler sıralarına geldikleri zaman sıra üzerindeki ders kitaplarıyla karşılaştılar. Kitapların içinde Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'nın da onlara bir notu vardı.
Öğrencilere sizler Türkiye'nin çocuklarısınız diye seslenen Başbakan Erdoğan, gençlerin çağın gerektirdiği beceriler kadar milli ve manevi değerleri, sevgi, saygı ve hoşgörüyü kazanmaları temennisinde bulundu. Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı da ilk gün öğrencileri yalnız bırakmadı. Ankara'da Etimesgut Cahit Zarifoğlu İlkokulu'nda ilk ders zilini çalan Avcı, öğrencilere kitap okumaları tavsiyesinde bulundu.
Yeni eğitim öğretim yılında öğrencilerin heyecanı görülmeye değerdi. Öğrencilerin bu heyecanına Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı da eşlik etti.
Öğrenciler yirmi yedi Ocak'ta yarı yıl tatiline girecek. Eğitim öğretim yılının bitiş tarihi ise on üç Haziran. Ve okulların açılmasının trafiğe etkisi. Uyarılar dikkate alındı, beklenenin aksine trafik çilesi yaşanmadı. İstanbul ve Ankara'da yer yer yoğunluk olsa da genel anlamda trafik rahattı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Okula merhaba dedi milyonlarca öğrenci. Aslında geçen hafta da bir başlangıç yapılmıştı ama uyum kapsamında bu haftada geri kalan kısmı okullu oldu.
Hı hı.
Şimdi heyecanlarını gördük, ekranlara getirdik öğrencilerin.
Evet.
Hepsi e, güler yüzlü.
Hı hı.
Hem arkadaşlarına kavuşmanın bir herhalde sevinci var hem de e, o üç aylık dönemin ardından yeni bir e, sayfa açıyorlar onlar da hayatlarında.
Hı hı.
Şimdi Öğrenciler ve veliler ne yapmalı?
Hı hı.
Anne baba ne yapmalı? Nasıl bir iletişim kurmalı bu dönemde? Tamam, ilk gün güzel güzel kahvaltılar hazırlanıyor, giydiriliyor. Okula e, giderken sohbet ediliyor, konuşuluyor. Ama bunun herhalde bir döneme, bir yıla yayılması gerekiyor.
Hı hı.
Bu, bu konuda bir eksiğimiz var mı?
Mutlaka. Şimdi, eee, ekrana yansıyan kısım, eee, heyecanlı, mutlu olan çocuklardı ama bir de ekrana yansımayan, okuldan korkan, kaygılanan ve hem çocuklar hem de ebeveynlerin bu durumu yaşadığı söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ilk gün olduğu için kahvaltı hazır, anneler servise bindiriyor ya da anneler getiriyor, babalar getiriyor, öğretmene teslim var.
Hı hı.
Dolayısıyla, eee, çocuklar için şu anda güvenli bir ortam var ama tabii dediğiniz gibi bir yıl boyunca sürmeyecek bu süreç ve artık çocuklar anne babadan ziyade öğretmene, okula ve arkadaşlara teslim olacaklar. Eee, dolayısıyla öğretmenlerin, evet, eee, başlangıçta daha kolay ama, eee, birinci sınıf öğrencileri için ve ilkokula yeni başlayan öğrenciler için oldukça zorlu bir süreç var önlerinde.
Daha kolay oluyor herhalde. Hı. Hı hı.
Çünkü, eee, artık, eee, ilk güvenli ortam olan evden ayrılıyor. Hiç tanımadığı, eee, öğretmenin ve öğrencilerin olduğu bir binanın olduğu yere gidiyor çocuk. Eee, okul çocuk için ilk toplumsallaştığı kurum.
Hı.
Dolayısıyla artık, eee, oyundan her kafasını kaldırdığında anne, baba yok ya da bakım veren anneanne yok. Eee, artık hiç tanımadığı, daha yeni tanıştığı arkadaşları, akranları ve öğretmenler var. Dolayısıyla ebeveynler kadar olduğu gibi çocuklar için en zorlu süreç başlamış oluyor. Özellikle ilkokul için.
Peki ne yapmalı?
Şimdi aslında
Bunun gereğini yerine getirmek anladığım kadarıyla sürdürebilmek, yani o standardı sürdürebilmek zor olsa gerek.
Hı hı.
Yani her sabah tamam çalışanlar da var hiç şüphesiz ama en azından bazı adımlar atılabilir değil mi?
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Yani ne, o adımlar neler olabilir?
Tabii çocuğun okulu sevmesi, okuldan korkmaması, okulla ilgili kaygılarının olmaması için, eee, zaten anaokulu dönemi bunun için var ama, eee, ebeveynlerden en çok istediğimiz şey okulla ilgili güzel anıların daha okul başlamadan çocuklarla paylaşılması.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Güzel deneyimlerin paylaşılması, öğretmenle işbirliği içinde olunması ve, eee, daha okul başlamadan okul binası, sıralar, tuvalet, eee, beslenmenin olduğu yer, yemekhane gibi, eee, çocuğun zaman geçireceği alanları ebeveyni ile birlikte tanımasını istiyoruz.
Hı hı. Daha önceden mi bu tanışma olması lazım?
Çünkü daha önceden, okul başlamadan önce olmasını istiyoruz.
Hı.
Çünkü, eee, ilk gün herkes çok kaygılı, herkes çok endişeli. Bütün akranları annenin elinden tutuyor, ayrılıyor ve sıralara yerleşiyor.
Hı.
Bunu gözlemleyen çocuk Daha önceden bu deneyimi yaşamışsa diğerlerine oranla daha rahat hissediyor kendisini.
En azından okulu göstermek mi gerekiyor mesela?
Evet, en azından okulun binası, eve olan uzaklığını onunla paylaşmak, ne kadar sürede eve yetişebileceğini ya da ne kadar sürede annenin onun yanına ulaşabileceğini bilmesi çocuğu kendini daha güvende hissettiriyor.
Hı hı. Hı.
Hiç bilmediğiniz bir mekana girdiğinizi düşünün ve hiç kimseyi tanımıyorsunuz. Yanınızda hiç arkadaşınız yok. Sizin kendi davranışlarınızı beş buçuk yaşına uyarlayın. Ne hissederdiniz?
Burada veliler e, çocuklarıyla o empati kuramadığı için mi böyle bir tablo var? Yani farkında mı değiller?
Hı hı. Bazı durumlarda empati kuramamak, bazı durumlarda da çok fazla empati kurmak. Çok fazla empati kurulduğu durumlarda da ailenin, ebeveynin kaygısı çocuğa yansıyor.
Hmm. Hmm.
Yani çocuk anneden ya okulda tuvalete giremezse, ya işte üstünü düzeltemezse, ya kalemi tutamazsa, ya soruya cevap veremezse gibi kaygıları bazı durumlarda çocuğa yansıtıyor. Ailenin aşırı empatik yaklaşımı da bizim için, e, yanlış bir tutum sonuçta.
Hmm. Bu korku mu oluşturuyor? Bir endişe mi oluşturuyor?
Evet, çocuk, e, daha ona bakım veren kişinin bile ona güvenmediğini fark ediyor.
Hmm.
Annem bile benim yapacağımdan emin değil. Ben o kalabalıkta, o öğretmenin yanında, o akranlarımın yanında, e, bunu başarabilecek miyim kaygısını taşıyor böylelikle.
Hmm.
Hı hı.
Şimdi bir de öğretmenlerle olan konu var.
Hı hı. Hı hı.
Bazı öğrenciler için öğretmenler e, e, sevimsiz demeyeyim de böyle hani korku ya da böyle bir otorite figürü, evet.
Hı hı. Otorite figürü en nihayetinde. Hı hı.
Bu, bu, bunu nasıl aşabilir?
Hı hı.
Öğretmenlerde mi kaynaklanıyor bu, bu durum, yoksa e, her insan farklı bir yapıda, farklı bir algıda olduğu için mi böyle bir durum var?
Hı hı. Hı hı. Tıpkı söylediğiniz gibi, e, her bireyin kendi kişisel özellikleri vardır, kendi kişilik özellikleri vardır.
Hı hı.
E, çocuklarda da bu zemini görebilirsiniz. Kaygılı, içe dönük çocuklar, öğretmen aslında hiç olumsuz tepki vermese bile, e, öğretmen korkulan, kaygı duyulan bir obje haline döner.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama biraz daha sosyal ilişkilerde destek almış, sosyal ilişkiler konusunda, e, yeteneği akranlarına göre daha yüksek olan çocuklar öğretmenle çok çabuk ilişki kuruyorlar zaten.
Hı hı.
E, bu durumda, yani bu duruma hazırlık olması için zaten birinci sınıflar diğer sınıflardan bir hafta önce başlıyor.
Hı.
Oryantasyon dönemi.
Bu etkili oluyor mu?
Okulu tanımak tabii ki etkili.
Hı.
Çünkü ikinci sınıftaki, e, belki ondan bir yaş büyükler okulun koridorlarını, sınıfının yerini, diğer öğretmenleri, öğretmenler odasını, yemekhaneyi tanırken birinci sınıftaki çocuk her birini aynı anda yaşamak zorunda kalmıyor böylelikle.
Hı hı. Hı.
Yani birinci sınıfa geldi, önce okulu tanıyor, koridorları tanıyor, öğretmeni tanıyor, sınıf arkadaşlarının ismini öğreniyor. Daha sonra akademik hayatı başlıyor.
Şimdi birinci sınıflar ya da ilk yıllar için bu söyledikleriniz evet geçerli galiba ama daha sonraki yıllarda o endişe, o korku, o istememek, okula gitmek istememek neden kaynaklı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu, bu, bu önceki yılların bir devamı mıdır?
Hı hı.
E, yoksa farklı nedenleri mi oluyor?
Farklı nedenleri olabildiği gibi ilk yıllarda oluşan o okul korkusu, okul kaygısı, e, tedavi olamadığı ya da iyileşemediği durumlarda kemikleşerek artık kronikleşmiş okul sendromuna dönüyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani yaş grubu sizin söylediğiniz gibi daha büyük olan grupta, özellikle ergenlerde, e, bir okuldan kaçma olarak ayrı bir, e, yelpaze ucu olabilir ya da kronikleşmiş okul sendromu olabilir. Ama tabii okuldan kaçma ve okul korkusu arasında ciddi farklar vardır.
O okul korkusunu ileriki yaşlarda e, yenebilmenin yolları var herhalde.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Tabii ki yani, e, tercihen ilk dönemde buna rastlandığı durumlarda ebeveynin, e, çeşitli tutumlarla, öğretmenle işbirliği gibi, e, okula daha sık ziyaretler yapmak gibi, çocuğu cesaretlendirici bazı tutumlar gibi çözebilirken, e, yaş ilerledikçe bu durum kemikleştiği için tabii ki çözüm daha güçleşiyor ama çözümü yok anlamına gelmiyor bu.
Hı hı.
Hı hı.
Burada velilerle e, öğrenciler arasında özellikle okul sonrası bir iletişim sorunu da bunu doğuruyor mu?
Hı hı. Ee, evet, ebeveyn çünkü çocuğu durumu çözmeden okula göndermeye zorluyor.
Hmm.
Aile onu zorla okula gönderen pozisyonuna düşüyor. Dolayısıyla iletişimleri, evet bir mecburiyet.
Bir mecburiyet hali var.
Sonuçta aile de bir otorite ve ebeveynin, e, davranış sözlerini tutmak zorunda çocuk, her ne olursa olsun.
Hı hı.
E, ebeveyn okula mutlaka gideceksin diyor. Çocuğun okul korkusu var. E, farklı bir yolla çözebilecekken belki okuldan kaçıyor. Yani ileriki dönemlerde.
Bir de rekabet konusunu soralım.
Hı hı.
Şimdi rekabet de önemli herhalde ee, öğrenciler açısından.
Hı hı. <clears throat>
Bu hem maddi anlamda soruyorum bunu hem de e, okuldaki başarı oranlarıyla da ilgili ama maddi boyutu öğrenciler arasında e, okula gitmeme ya da farklı endişelere yol açıyor herhalde.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bunun bir tedavisi, bunun bir yöntemi okul açısından mı e, yapılmalı yoksa yine veliler mi burada etkili?
Hı hı. Hı hı. Ekonomik sorunlar yüzünden okula gitmemekten mi bahsediyorsunuz?
Yani ekonomik ekonomik nedenlerden kastım şu.
Hı hı.
Yani ilkokul ya da ortaokulda, lisede öğrenciler e, diğer öğrencilerden farklı olduklarını, daha belki gelir seviyesi açısından zorluk çektiklerini düşünebilirler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı. Şimdi anladım. Hı hı.
Hani bu okullara e, çocuğun gitmesine belki bir e, zorunluluk, engel teşkil edebilir mi?
Hı hı, hı hı. Hı hı. Engel, evet. Tabii. Şimdi, e, burada en büyük görev öğretmene düşüyor aslında.
Hı hı.
Çünkü çocuklar bir birey olarak bizim karşımızdalar.
Hı hı.
Yani Ahmet olduğu için, Mehmet olduğu için, Ayşe olduğu için karşımızdalar. Sınıfın içine girdikten sonra, e, Ali'nin, Ahmet'in ve Ayşe'nin ebeveyninin ne iş yaptığı, hangi semtte oturduğu, hangi sosyokültürel özelliklere sahip olduğu sınıf içinde tartışılmamalıdır.
Hı hı.
Sınıf içinde gündeme gelmemelidir. Yani siz de hatırlarsınız bizim öğrencilik dönemlerimizde adın işte Eda Bagci, baban ne iş yapıyor?
Hı. Hı.
Hani bu, e, tek tek sorarlardı.
Tek tek sorarlardı.
Çok çok iyi hatırlıyorum bunu.
Evet.
E, bu Apartman görevlisi olan bir ebeveynin çocuğu ve işte çok büyük bir iş yeri sahibi olan ebeveynin çocuğu arasında ister istemez daha ilk günden bir uçurum açacaktır.
Büyük bir, evet. Hmm.
Ama çocuklar aslında bu konuda acımasız oldukları için, yani bizler kadar, e, daha empatik yaklaşamazlar. Çünkü henüz duygularını tanımıyorlardır ama o bunun oğlu, o bunun kızı gibi etiketlemelerin olmaması için sınıfta, e, bu düzey, e, konuşmalara öğretmenlerin izin vermemesini önerebilirim.
Daha açık mı? Hmm. Peki e, öneriniz nedir? Böyle hani sıkıntılı, sorunlu, bu, bu soru için söylemiyorum bunu.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Genel manada bir e, psikolojik destek ya da bir iletişim desteği ya da hem veliler açısından hem öğretmenler açısından hangi durumlarda gerekir?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi okul korkusu ilk bir iki gün, kaygı durumu ilk bir iki gün gerçekten çok normaldir. Dediğim gibi çocuk hiç bilmediği bir alana geçiyor.
Hı hı.
Ama bu sürecin devam ettiği durumlarda, yani servisin geleceği saatte çocuk psikosomatik bazı belirtiler gösteriyor. Mide bulantısı, karın ağrısı, kusma, yüksek ateş, yani bunların devamlılığı çocuğun hem akademik olarak geri kalmasına neden olacak, arkadaşlarından geri kalacak, hem de e, bunu artık kullanmaya başlayacak.
Hı hı. Hı hı.
Farklı bir ikincil kazançlar çıkacak ortaya.
Hı.
Bunun olduğu durumlarda ebeveynlere yönelik ve öğretmenlere yönelik bazı tutumlar öneriyoruz elbette ama bu sürecin uzunluğu bizim için çok önemli. Yani ilk bir haftayı geçiyor, çocuk hala bu duruma devam ediyorsa e, çocuk ergen uzmanlarından yardım almalarını önerebiliriz.
Hı. Peki. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, pek çok önemli konuda cevapladığınız sorularımızı.
Hı hı. Hı hı. Rica ederim.
Habere bakışta ilk saati bitirdik. İkinci saatte önemli konu başlıklarımız var. Yeniden karşınızda olacağız.